Genç kardeşlerim, köydeki, şehirdeki, üniversitedeki, lisedeki, genç olduğuna inanan bütün kardeşlerim, size söylüyorum, babalarınız, anneleriniz de evliya doğup evliya büyümediler. Kendi zamanlarına göreydi onların hatası, o kadar fark o. Anne, baba, üzdün, okul, sokak, ticaret yeri bir yerde bir hata yaptın. Aldın, vurdun, kırdın, ismi cismi önemli değil bu hatanın. Sen her şeyden evvel insansın, etten kemikten yaratıldın. Kırıp döktüklerin, eksik bıraktıkların, üzdüklerin bunların hepsi insan olduğun için normaldir. Peygamber değilsin. Meleklerin koruması altında da değilsin. Dolayısıyla senin hata etmiş olman gayet tabiidir. Seni internet bozdu. Seni sosyal medya bozdu. Seni okul bozdu. Dünyada 10 kişi yokken Adem Aleyhisselam'ın çocuklarını kim bozdu? Lut Aleyhisselam'ın kavmi zamanında filan şer örgüt mü vardı onları organize etti? filancayı deizm dalgası aldı götürdü Nuh Aleyhisselam'ın çocuğunu kim aldı götürdü de Allah beni boğamaz tepelere çıkarım dedi o da mı sosyal medyadan bu sloganları öğrendi sosyal medyanın olmadığı zamanlar şer vardı dünyada şimdi eğitimciler, siyasetçiler gençlere hidayet örneği olması gereken hocalar çok kötü, berbat böyle bir şey görmedi insanlık diye sadece başlarından savuyorlar Musa Aleyhisselam'ın zamanında Şerrin şerri, Firavun'un zamanında şerrin şerri denecek şeyler vardı. İnternetten mi öğrenildi onlar? Hayır, internet olsun veya olmasın. Şeytan var bu dünyada ve şeytan iliklerinden dolaşıyor insanın. Öyle önüne kağıtlar gösterip buradan oku bak diye çalışmıyor. Şeytanın bulunduğu bir dünyadayız. Konu ve sıkıntı senin hata etmiş olman değil, ana merkezle bağlantını canlı tutmaman. Keşke her gün bir rezillik yapsaydın da benim Rabbim var diyen ruh senden kopmasaydı.